Bu sorulara muhatap olmak gerçekten beni utandırıyor ama Türkiye'deki herkesi bu gündemle meşgul etmek birilerini utandırmıyor. Bir saate saat doğru gösteriyor ne diyeceksiniz diye sorulur mu? Saat doğru göstermiş ama yanlış yapanlar, Türkiye'yi sürekli mahcup edenler, Türkiye'yi hem kendi içinde hem dünyada tartıştıranlar artık bu yüksek mahkemenin kararlarından bir ders almaları gerekir. Bugün Anayasa Mahkemesi yeniden saati doğru göstermiş. Saat doğru göstermiş ne diyeceksiniz diye sorulmaz. Gerçeği çarpıtanlara, hukukun üstünlüğünü kabul etmeyenlere ve sürekli Türkiye'yi tartıştıranlara sormak lazım.
Artık bu kararın uygulanması mı gerekiyor?
Şüphesiz bundan öncekiler gibi bu kararın da bir an önce uygulanması gerekir. Uygulanmadığı her dakika Türkiye'yi dünyaya rezil etmektedir.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.